Kız ne diyorsun? Nurten oğluna bayramda yeni telefon mu alacakmış?
Evet kız.
Ya nereden var o kadında o para?
Ya ya evet.
Ya kız bayram demişken her şey çok pahalandı ya. Ya ben markete giriyorum hiçbir şey alamıyorum. Bayramın kokusunu almıyorum kız ben ya.
Aynısı da ben ya bilmiyorum ne yapacağız biz ya.
Evet evet. Kız bu arada siz ne keseceksiniz bu sene? Ay hiçbir şey kesmeyeceksiniz tabii herhalde bu fiyatlarla değil mi?
Ya kız biz dana keseceğiz bu sene.
Dana mı keseceksiniz? Ya. Kız nereden var bu para sizde?
Borca girdim, kredi çektim ben.
Ha borca mı girdin? Kredi çektin. Ben de şok oldum dedim. Nereden var bu para bu kadında? E kız bir şey diyeceğim. Senin şu son aldığın şey vardı. Çakma ayakkabı vardı. Niye almamışsın sen onu?
Çakma değil kız, orijinal o.
Ha? Orijinal mi? Ha. He tamam kız hadi tamam öptüm, kapı çalıyor. Ben gidip bakayım kim geldi.
E, tamam hadi görüşürüz.
Hadi hadi. Sanki dudakların orijinal. Ben de yedim. Melahat, Ayşe. Bak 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 bak. Şunun hareketlerine bak.
He.
Tornavidayla bir yere bir şey sokuyor. Vidayı başka bir yerine sokuyor. Yeter artık ya. Yeter. Ömrün boyunca bir şeyle uğraşıyorsun.
Ya be kadın be gitsene bir be, beynimi dır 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 tamam.
Bir gün var ya kafanı kıracağım, sonra kafanı bakayım nasıl toparlayacaksın.
Tamam.
Neyse. Ben liste hazırladım. Kimlere gideceğiz bayramda? Bak ben dinle. İlk Ayten'e gideceğiz, tamam mı? Kız onların var ya dana keseceklermiş he. Para bol herhalde onların ha. Güzel sofra kuracaklar herhalde. Güzelce yemeğimizi yeriz. Sonra artık annelere falan gideriz. Tamam mı?
Hadi tamam.
Neyse elimiz boş gitmeyeceğiz ya. Ben gideyim bir şeyler alayım. Kalk kalk. Tamam. Bunlar uyar herhalde. Şunlara bak, şu hayvanlara bak ya. Her şeyi bitirmiş. Açmayın dedim o kadar. Bayram yaklaşıyor. Neyse kız. Aha vallahi lastik var. Ne fark eder yani sonuçta. Önemli olan tadı güzel mi? Güzel yani lastiğini şöyle attık mı? Bu ne? Abo! Lan bunun tarihi geçmiş. Ne yapsam ne yapsam? Aha kolonya. Dur bakalım şimdi her şey geçecek, kendimiz yazarız sonra. Vallahi mükemmel oldu. Şimdi yazıyoruz. iki bin yirmi beş yapam da böyle sanki bir yılı daha varmış. Heh, çok güzel oldu. Ya kız sende akıl var ya, akıl var sende. Vallahi bunu da Hasan'a veririm. Bunu buraya. Bu da güzel oldu vallahi. Çocuklar hadi hazırlanın gidiyoruz. Nurullah bizim düldülü hazırla da gidelim.
Tamam hadi geliyor.